Son dönemde tüm konut projelerinin vazgeçilmezi havuz ve göletler. Birbirinden ilginç şekiller, desenler, kullanım özellikleriyle bambaşka bir dünya adeta. Şimdi de havuz sektöründe sektöre yön veren firmaların biriyle Arites'le birlikteyiz. Hep birlikte izleyelim.
Havuz 2010 fuarında havuzla ilgili akla gelebilecek bütün detayları bulmak mümkündü. Arites firmasının fuarda sergilediği havuzsa görenlere kendilerini tropik bir adadaymış gibi hissettirdi. Profesyonel mühendisler tarafından 1987 yılında kurulan Arites, önemli havuz projelerini başarıyla gerçekleştiriyor. Ardışlı Evler, Bahçe ve Isparta Kule villaları, Şişli Belediyesi süs havuzları, Avrupa Konutları Halkalı ve TEM projeleri, Four Seasons Oteller zinciri ve Swiss Otel'de Arites havuzlarını tercih etmiş. Arites, İstanbul'daki en popüler inşaat projelerinde anahtar teslimi havuz imal ediyor.
Tabii yüzlerce tekli havuzlar yapıldı ama artık daha son zamanlarda grup havuzlara yöneliyoruz.
Havuz yapımında teknik sorunların çözülmesiyle estetik özellikler ön plana çıkıyor. Artık havuzlarda Bedcrete uygulaması yapılıyor. Bu uygulamada doğa yakın bir malzeme kullanılıyor.
Hatta çok yeni trendler geldi. Belki bizim de şu andaki uygulamalarımızdan görüyorsunuz. İnsanlar artık seramik, mozaik kaplamalardan bıktı. Değişiklikler istiyor. Biz de bu yönde birkaç denemeye girdik.
Şimdi dilerseniz biraz da havuz sektörünün gelişimiyle ilgili bilgi alalım.
Eskiden havuzlar tabii yapıla geliyordu. Daha sonra taşmalı overflow havuzlar gündeme geldi. O konuda büyük aşamalar kaydedildi. Türkiye'de turizm sektörüne paralel olarak havuz sektörü de aynı şekilde gelişti.
Yıllar önce su arıtma tesisleriyle işe başlayan Arites, sauna ve masaj havuzları da üretiyor.
Önce bir sizi tanıyalım.
İsmim Ravza Varsın Cırgaoğlu. Arites'te çalışıyorum. Arites'in sauna ve buhar odalarında yoğun olarak çalışmaları devam ediyor. Sosyal tesislerde ve genel kullanımda, bireysel hani ev kullanımlarında saunalar çok tercih ediliyor. Oteller, toplu konutlarda sosyal tesisler, villalarda da daha çok hani insanlar kendi evlerinde, kendi bireysel kullanımlarında sauna ve buhar odalarını tercih ediyorlar.
Arites, havuz ekipmanları konusunda oldukça deneyimli bir Avusturyalı şirketle birlikte çalışıyor.
Efendim standımızda gördük ki bir de yabancı bir misafirimiz var.
Avusturya firması Prahar'ın temsilcisi olarak burada fuarda bulunuyor.
Market because they have a quite high quality
Ben de geldim burada inceledim diyor. Arites'in imajından etkilendim. Onlar da bizim gibi Praha İyi bir geçmişe sahip ve firmalarından olduğunu gördüm. O yüzden geldim diyor.
Arites'in iddialı olduğu alanlardan biri de süs havuzları.
Kaliteli, son derece estetik ürünler kullanıyoruz yaptığımız havuzlarda. Proje olarak da projenin genel konseptine uygun, istenen büyüklükte ve ihtiyacı çözebilecek büyüklükte havuzlar yapıyoruz. Kullandığımız ürünler son derece kaliteli ve daha sonra sorun çıkarmayacak, geri dönüşü olmayacak ürünler. Kaplama olarak da hem yerli hem de yabancı ürünleri tercih ediyoruz. Avustralya'da üretilen Bitcrete havuz kaplama ürünlerinin de Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. Bitcrete'le yapılan pek çok renk seçeneğinde ve çok güzel ve özel havuzlarımız var.
I fell in love with San Pedro. Warm wind carried on the sea, he called for me. Te io, te amo. I prayed that the days would last, they went so fast. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to.